Brawl Stars oynayacağız. Görev mörev yapacağız. Hemen ilk oyunumuza girelim El Primo'yla. Dün video atmadım. Şu hasar verme görevi vardı herhalde El Primo'da. Onun üstüne gittik arkadaşlar. Oh, zehirlenmeyeyim de. Ortaya girelim biz şimdi. Ortada vururum ben iyi. Öldük ya. Arkadaşlar dördüncü oldu. İnşallah bu sefer iyi oynarım. Arkadaşlar öldük. Bu arada arkadaşlar kulübü şey göstereceğim yine. Girmek isteyen varsa. Şöyle ortaya girelim. Kesin bir şey çıkar var. Neyse iki aksesuarımız var. Ama hiç kimse çıkmadı. Şu Dynamike'ı biz alırız bence. Ya bir Rico öldürme ya beni. O, tamam. Aldık Piper'ı. Takım arkadaşım 8 oldu. Aha. Arkadaşlar orada sanki kaybetme müziği çıktı. Arkadaşlar kaybettik. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Oldu. Ortaya mı gireceğim? Gel. Ortaya sonra gireriz biz. İlk önce şunu alak. İlk önce büyük toplayak. Ne yapıyorsun sen? Maşallah.
Öldüm öleceğim arkadaşlar. Aç önümüzü. Hadi canım da olsun, şöyle önümüzü aç. Dolmadı ki. Şöyle şuraya, şöyle şuraya. Bu maç güzel oynadık arkadaşlar. Yetişemedim ya. Arkadaşlar maalesef öldüm. Şöyle doğarız birazdan. Bizim Max Gale 17 oldu arkadaşlar o Gale. Öldürdük arkadaşlar en azından. Ha, daha 3 takım mı var? Tamam arkadaşlar, hesaplaşma. Şimdi ben de doğdum. Bula saldırırım. O zehirde ölür zaten. Arkadaşlar bu sefer birinci olduk. Adam güzel oynadı ama ha arkadaşlar. Kabul etti Gale'da. Ortaya. Direkt ortaya. Arkadaşlar o Mortis ne? Arkadaşlar ama bizimki çok pro. Takım arkadaşım. Ay, takım arkadaşım demişim. Doğdu doğacağım. Böyle kaçalım. Oradaki Shelly'yi de alırız herhalde. Arkadaşlar alamadık.
Dördüncü olduk arka. Hatta beşinci olduk. Yo. Kabul etmedi arkadaşlar. Arkadaşlar hemen öldük. İnşallah beni kaybetmez. Bu arada benim takım arkadaşlarım max oluyor genellikle ya. Ne yapıyorsun sen? Bilerek mi burada bekliyorsun? Arkadaşlar ya sakız olmasa var ya. Ama vitamin arttırıcısı var %100 arkadaşlar. Öldürmeyin ya lütfen. Oo, Bibi aldı arkadaşlar. Ne oldu lan? Az önce saldırıyordun. Kaç sen, kaç kaç, saldırma. O Bibi'yi alırız biz. Yıldız gücü de attığı yerlerden alev çıkıyor arkadaşlar. Taret'in bombası. Şu an ölmememiz lazım. Onu diğer takım almasın onun yüklerini. Ölürse biz alalım. Tamam. Yüklerini de ben aldım. Ölüyorduk az kalsın arkadaşlar. Bir kere vursaydım var ya. Birinci olduk arkadaşlar. 200 tane jeton. 292 taneymiş. Arkadaşlar. Ne varmış ki bundan sonra? Büyük kutu. Hasar verme görevi. Savaş topunu oynayacağım arkadaşlar. İnşallah kaybetmem. Hem iki maç kazanınca da bir şey 250 jeton veriyor. İçimden bir ses beraber gibi olacak diyor.
Arkadaşlar. Hiç kimseye vuramadım. Gol mü? Değilmiş ya. Şöyle vuralım. Oo, çok fena vurduk. Gerçi o kadar da fena vurmadık da. Ben aslında taret ortaya bir koyacağım arkadaşlar. Gol olur. Şuraya koyalım taret. Birisi gelince aksesuara basacağım arkadaşlar. Gol attık. Şimdi benim taret de gitti ya oradan. Ama yok, onlar bize atar ki. <laughs> Aynen ya, benim yaptığım hareket çok saçmaydı bir kere. Arkadaşlar, Carl'ı öldürdük. Aslında ben orada Rico'yu öldürseydim gol atabilirdik. Aksesuar bastım. Kazandık ya. Salalım bence maçı. Ama 2-0 bitti arkadaş. Son bir maç kaldı. İnşallah bunda da kazanırız. Bunda kesin beraber olacak ama arkadaşlar. Bana bana bana. Şu... Yine aksesuarı bastım.
Yes be arkadaşlar, gol attık. Ama bu onlar da bizi atacak ya. Eminim. Dikenler öyle. Adam AFK. Arkadaşlar ya. Atabilirler. Kesin bot oldu o gibi. Gol arkadaşlar. Zafer aldık. 5 tane. Şu elmas için de görev yapmaya değmez arkadaşlar. Bu kadar videomuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.